Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. on iki Aralık arkadaşlar. Aralığın ortasına da geldik sayılır. Bir güne daha başladık. Şu an Çamlık Orman'a giriş yaptık. Ee, hayvanlar yavaştan otluyor. Hava bugün güzel bir hava var. Ee, ne çok sıcak ne çok soğuk. Hayvanların üşümeyeceği, bizim de aynı şekilde çok üşümeyeceğimiz bir hava. İnşallah Aralık ayında arkadaşlar atlatırız. Ocağın başına kadar hayvanları otlatırız. Böylelikle arkadaşlar maliyetleri aşağı çekmiş oluyoruz. Samandan tasarruf etmiş oluyoruz. Bizim için gerçekten büyük bir avantaj oluyor. Yıllardır bu işi yapıyoruz ama ilk defa aralığın bu zamana kadar arkadaşlar hayvanı otlatabildik. Çünkü genellikle bu aylarda e, havalar çok soğuyordu. Çok rüzgar, yağmur oluyordu. Tabii ki bunun olmaması bu sene acaba iyi mi kötü mü? Şimdi tartışmak lazım. Ee, acaba kuraklık mı olacak yoksa mevsimler değişiyor mu? Şimdi mevsimlerde bir değişiklik tabii ki var ama inşallah kuraklık olmaz. Seneye daha da bereketli bolluk olur. Başlayalım bakalım, gidelim. Hayvanlar da zaten yol aldı, yavaştan gidiyorlar. Bir günde başlayalım bakalım neler yapacağız. Bu arada gene uçak gezinmeye başladı. Hayvanların merasını devamlı tarıyor. üç dört defa aynı taraflardan geçiyor. Ne arıyorlar anlamış değilim. Maden arıyorlarsa inşallah burada bulmazlar madeni. Çünkü burada eğer maden falan bulurlarsa bu ormanı talan ederler. İnşallah bir şey çıkmaz. <laughs> Öyle söyleyelim. Evet arkadaşlar başlayalım. Bir günümüz nasıl geçecek? Arkadaşlar hayvanların otladığı merayı bugün tarıyor. üç dört defa aynı taraflardan döndü geldi.
Evet arkadaşlar, bir gün daha sona erdi, eve gidiyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.